Evet, şöyle ikinci testimize geçelim. Analitik düzlemde x ekseni üzerinde bir nokta, bakın x ekseni üzerinde lafını duyduğunuz an x ekseni üzerinde ise bir nokta ne olması lazım? Şu y dediğimiz yani ordinatı neye eşit olmalı? Sıfıra eşit olmalı. N'imiz buradan kaç geldi? üç geldi. Peki. Bakın şimdi o zaman A noktasını tekrar yazalım. Ne olacak A noktası? N yerine üç yazarsam dörde sıfır olacak. Peki bakın alttaki B noktası da y ekseni üzerindeymiş. Yani o zaman bunun da şurası ne olmak zorunda? sıfır olmak zorunda. Apsisi sıfır olmak durumunda. M'imiz buradan kaç geliyor? Eksi bir. B noktasını tekrar yazalım. M'si eksi bir ise burası sıfır oldu. Şu taraf dikkat ederseniz iki eksi eksi birden üç oldu. Bizden A B uzunluğunu istemiş. Bakın A B uzunluğunu iki nokta arasındaki uzaklık formülünden de bulabiliriz. Veya bunlar eksenler üzerinde olduğu için hemen şöylece rahatça bulabiliriz. üç, dört, beş üçgeni olacak. Yani cevabımız ne olacak? Edirne şıkkı olacak. Peki. Şöyle ikinci sorudan devam edelim. Ne demiş ikinci soruda? Analitik düzlemde noktaları veriliyor falan filan, x'in alabileceği değerler toplamı. Evet, iki nokta arasındaki uzaklık formülünü kullanacağız. Peki bu uzaklık formülü neydi? Şuraya yazayım ben tekrar. Ee, şöyle buluyorduk o uzaklığı, L diyelim o uzaklığa. Kök içinde x bir eksi x ikinin karesi artı y bir eksi y ikinin karesi olacaktı. Peki e şimdi gelin burada uygulayalım bu soruyu buna. Şimdi e, neyin, o zaman x'ten dördü çıkaracağım, değil mi? X'ten dördü çıkaracağım, karesini alacağım. Artı üçten ikiyi çıkaracağım, karesini alacağım. Ve bu uzaklığı da vermiş bana hali hazırda zaten. Bakın kök beş demiş. Her tarafın karesini alırsam köklerden kurtarırım. Bir de şurayı açmamaya çalışın. Açarsanız daha bence zorlanacaksınız. Eşittir bir eşittir beşe. E buradan gördüğünüz üzere x eksi dördün karesi dört çıktı. dört dediğiniz şey ikinin karesi. Üstler eşit olduğuna göre üstler eşit olduğuna göre x eksi dört ya ikiye eşittir. Değil mi? Ya da x eksi dört eksi ikiye eşittir. X'in buradan bir değeri altı. Buradan x'in başka bir değeri ise sekiz geliyor. Peki bu ikisinin toplamı ise şey altı ve iki, alacağı değerler toplamı ise sekiz geliyor. Peki. Şu soruya bakalım. Aşağıda analitik düzlemde A ve B köşeleri eksenler üzerinde olan A B C üçgeni verilmiştir. A C, o bakın şimdi şu şuna paralel. Bu çok işime yarar. Niye? Çünkü bakın burası kırk beş ise şurası da kırk beş olur. Peki. Şimdi diyorum ki ya kardeş şuradan bir tane de dik çekseniz işiniz çok rahatlar. Bakın tam şuradan. Niye? Şimdi oradan dik çekince bakın ne oldu burası? İkizkenar bir dik üçgen oldu şurası.
Ve C'nin koordinatlarını biliyorsunuz. dokuza altı, yani ordinatı altı ise şurası altı birim. E, ikizkenar üçgen, e, burası da altı. E, buranın tamamı kaç birim? E, dokuz birim. Buraya kaç kaldı? üç kaldı. Peki burası altı ise şurası da altı. Çünkü bir dikdörtgen oluştu orada. Paralel olduğu için şu A C O X eksenine. Gördüğünüz üzere benden A B uzunluğunu istemiş. A B uzunluğuna x diyelim. Nasıl bulacağız onu? Ya K iki K, K kök beş dersiniz. Veya x kare eşittir altının karesi artı üçün karesi. Dolayısıyla x kareniz kırk beş. X'iniz buradan üç kök beş birim gelecek. Peki. Dördüncü soruyla devam edelim. Şöyle şunu şu tarafa kaydırayım. Ne demiş dördüncü soruda? Ağırlık merkezinin x eksenine uzaklığı. Bizim bu adamın önce ağırlık merkezini bulmamız lazım. Bunun ağırlık merkezi de şu şekilde bulunuyor. Önce apsisleri topluyorsunuz. Eksi iki artı bir artı iki bölü üç. Bu size ağırlık merkezinin apsisini veriyor. Sonra ordinatları topluyorum. üç artı dört artı a bölü üç. Bu da bana neyi verecek? Ordinatını verecek. Peki. Diyor ki A B C üçgensel bölgesinin ağırlık merkezinin x eksenine uzaklığı. Bakın bir noktanın x eksenine uzaklığı mutlak değer y'dir. Yani y'sidir bunun. Peki onun ne çıkıyor bakalım y'si? yedi artı a bölü üç. Kaça eşitmiş bunun x eksenine uzaklığı? iki birime. Peki burada mutlak değerden kurtaralım hemen. Şöyle yedi artı a. Hani bölü üç diye yazabilirim değil mi? Mutlak değerin dışına bölü olarak çıkabiliyor ifadeler. Bir daha düzenlersem yedi artı a buradan altı geldi. Peki altıyı bulduktan sonra mutlak değerde çözüm yaparken ikiye ayrılıyordu değil mi? Yani ya yedi artı a altıya eşit veya yedi artı a eksi altıya eşit. A'nız buradan bir değeri eksi bir, buradan bir değeri ise eksi on üç. Şıklarda olan cevap eksi on üç olacak. Peki. Analitik düzlemde uç noktaları demiş. Şimdi uç noktalardan bahsettiyse siz hemen şöyle bir tane doğru çizin. Tamam mı? Çizdim. Ee, şurası A, uç, uçlardaymış ya bu noktalar. Eksi altıya dört şurada. Şurada B'si var. O da ikiye sıfır. Diyor ki bu aralığı dört eşit parçaya ayırmış. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle yapsam herhalde üç tane eşit parçaya ayrılır. Ve buna en yakın noktanın orijine olan uzaklığı. Buna en yakın nokta bu değil mi? Evet bu. Peki gençler dikkat ederseniz eğer şöyle eşitlersem bunları.
Bakın apsisi eksi altıdan neye çıkmış? ikiye. Değil mi? Her, şu her bir mesafeye k dersem eğer dört K'da apsis üzerinden konuşuyoruz şu an. A, e, şöyle diyelim x için. dört K'da ne kadar artmış? Eksi altıdan ikiye çıkmış. Bakın dört K'da sekiz artmış. Her bir K'da kaç artar? iki artar. E, her bir K'da iki artarsa eksi altıdan iki arttırırsanız ne olacak x'i? Eksi dört olacak. Peki. Ordinatına bakalım. Ordinatına da şöyle mavi rengi alayım. Bakın ordinatı ne yapmış? dörtten sıfıra düşmüş değil mi? Ordinat için konuşuyoruz şurada. dört K'da ne kadar azalmış? dört azalmış. Her bir K'da kaç azalır? bir azalır. Bu önündeki eksilik bir azalacağını söylüyor. Peki bakın A'dan C'ye gelmek için bir tane K geçtim. Bir tane K geçince bir azalacak ordinatı. dört bir azalttım, üç olacak. Demek ki Y noktasının ordinatı ne geldi? üç geldi. Peki şu C noktasını tekrar yazalım. Ne oldu? Eksi dörde üç. Değil mi? Bulduk bunu. Bizden bunu istemiyor ama orijine uzaklığı. Bir noktanın orijine olan uzaklığı nasıl bulunuyordu? Kareleri toplamıydı. Yani eksi dördün karesi artı üçün karesi. Burası kök yirmi beş. O da neye eşit olacak? beşe eşit olacak. Peki gelelim altıncı sorumuza. Ne demiş? Analitik düzlemde B O kenarı x ekseninde bulunan A O B C eşkenar dörtgeni verilmiştir. Ha, bu adam bir eşkenar dörtgen oluşturmuş. Peki. A noktası eksi sekize dört olduğuna göre A O B C kenarının eşkenar dörtgeninin çevresi. Bakın şuradan bir tane aşağı şöyle dik çektiğimi farz edin. Tamam, alan küçük, sığdıramıyorum. Şimdi şurasının kaç olduğunu biliyorum ben. Yüksekliğinin dört. Çünkü şunun koordinatları eksi sekize dört verilmiş ya. Peki. Şimdi şuna A desem. Şurası ne olacak çocuklar? Tamamı sekiz birim ya. Şuranın tamamı sekiz birim. Nereden anladım? Apsisi eksi sekiz. O zaman burası sekiz birim öte uzaklıkta. Peki A'sı buraya gittiyse şuraya ne kaldı? sekiz eksi A kaldı. Peki eşkenar dörtgenin bir kenarı sekiz eksi A ise diğer kenarları da sekiz eksi A olacak. Şurada görebildiğiniz üzere bir üçgen oluştu. Şöyle çizeyim. Bu üçgenin bir kenarı dört, bir kenarı A, diğer kenarı ise sekiz eksi A. Ee, bunu açarsanız, Pisagor yaparsanız e, özel bir üçgen geldiğini ben görebiliyorum. A'ya üç verdiğim zaman ne olur? üç, dört, beş üçgeni çıkar. Peki A'ya üç verdiğinizde bir kenarı sekiz eksi A değil miydi? Değil mi? Evet, çevresini bulmak için bunu dört ile çarpacağım. A'sı üç geldiğine göre beş kere dörtten yirmi oldu. Yani cevabımız Bursa şıkkı oluyor. Peki devam edelim yedinci sorudan.
Ne demiş yedinci soruda? A'sı eksi üçe üç, O B'si beş kök iki dikdörtgen olduğunu söylemiş. Ha bakın şimdi şu koordinat, apsis ve ordinatı aynı ya. Hemen ben buradan diki çeksem, şöyle diki çeksem. Şurası da üç, şurası da üç. Nereden anladım bunu? E gençler eksi üçe üç. E o zaman bakın burası nasıl bir üçgen çıktı? İkizkenar bir üçgen çıktı. Şurası üç kök iki oldu değil mi? Peki burası doksan. Burası kırk beş. Hemen durmuyorum yerimde. Şunu da çekiyorum hemen. Burası da kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni oldu. O zaman bakın burası beş kök iki ise şuralar beş, beş oldu. Bununla da yetinmiyorum. Uzatıyorum şöyle. Şurayı da uzatıyorum. Şurayı da uzatıyorum. Bakın yine doksan. Şurası kırk beş. Şurası kırk beş. Yani her taraf bir sürü elimize kırk beş geliyor. Peki şurası da beş kök iki. E, dolayısıyla burası beş kök iki ise şurası da beş. Şurası da beş. Burası sekiz oldu. O zaman burası da sekiz. Buraya kaç kaldı? üç kaldı. Buraya da üç kaldı. Bakın şurası da üçtü. Şu küçük kısma kaç kaldı görebiliyor muyuz? iki birim kaldı. Tamam. Yani C noktasının apsisini bulduk iki. Peki ordinatını nasıl bulacağız? Arkadaşlar ordinatı kaç birim yukarıda? sekiz birim değil mi? Bakın tam sekiz birim yukarıda. C'nin koordinatları ne oldu? ikiye sekiz oldu. Peki devam edelim. Şöyle bir soru var. Bunu ama bir yere bir yerde yapalım. Yani burada yapmak zor olacak. Şöyle kalsın soru, şuraya alıyorum. Şimdi diyor ki analitik düzlemde diyor. Şöyle ben göstereyim. İki tane noktayı vermiş. Bir tanesi sıfıra eksi iki. Şurası olsun. Diğeri de sıfıra dört. Biraz daha yukarıda olsun. Diyor ki ee, iki köşesi bu. A B C eşkenar üçgeninin diğer köşesi ne olabilir diyor. Bakın. Ya şöyle bir şeydir. Ya da şöyle bir şeydir değil mi? Böyle bir şey olacak. Bu kesin belli. Peki. Şimdi şurası dört birim. Şurası iki birim. Benden nereyi istiyor? Diğer C köşesinin koordinatları. Buraya ulaşmam lazım. Peki ne yapabilirim? Arkadaşlar bu eşkenar üçgen değil mi? Şurası altmış. Şurası otuz. Burası otuz. Hemen şuradan bir tane aşağı dikimi çekerim. Burası da altmış olur. Peki otuzun karşısında iki varsa otuzun karşısında iki varsa doksanın karşısında dört olur. otuzun karşısında peki iki varsa altmışın karşısında iki kök üç olur. Peki şu eşkenar üçgenin bir kenarı altı birim değil mi? E bakın dört burası. Buraya kaç kaldı? iki birim kaldı. Peki doksanın karşısında iki varsa otuzun karşısında bir vardır. altmışın karşısında ise kök üç vardır. E bakın buradan koordinatları görebiliyorum artık. Şu mesafe kaç birim oldu şurası? Şurası iki kök üç. Şöyle gitti, niye gitti bilmiyorum. iki kök üç.
Ee, şurası da kök üçtü. iki kök üç kök üç daha. Evet, şu an bir sıkıntı var, anlayamadım. iki kök üç kök üç daha. Apsisi ne olacak? üç kök üç. Peki ordinatı? Ordinatı da bir birim yukarıda. Yani cevabımız ne olacak? Şöyle aşağı doğru inelim. üç kök üçe bir. Yani Edirne şıkkı olacak. Sığmadığı için bu tarafa aldım. Şimdi şuradan devam edelim. dokuzuncu soruyla. A'nın koordinatlarını vermiş. O zaman burası sekiz birimdir. B'nin koordinatları evet verilmiş. Burası da dört birimdir. Güzel. Bizden ne istiyor peki soru? Diyor ki C noktasının koordinatlarını. Gençler bu klasik sorulardan biriydi. Tamam mı? Şimdi bakın B C'ye K dersem eğer A B ne olur? iki K olur değil mi? Buna dikkat edeceğiz. Peki. Şimdi hemen şuradan aşağı dikimi çektim. Niye çektim? Bak şimdi. Alfa, beta doksan değil mi? doksanı burada, betası burada. Şuraya da bir alfa kaldı. Şuraya da bir beta kaldı. Dikkat ederseniz bu iki üçgen nasıl üçgen oldu? Benzer üçgen oldu. Niye? doksanın karşısında iki K, doksanın karşısında K var. Peki alfanın karşısında dört ise burada alfanın karşısında yarısı yani iki olmalı. Beta'nın karşısında sekiz varsa burada beta'nın karşısında kaç olmalı? Yarısı dört olmalı. Dolayısıyla C noktasının apsisi kaç birim? sekiz birim. Ordinatı ise iki birim geldi. Yani cevabımız Bursa şıkkı oldu. Peki. Şöyle şunu yukarı kaldırayım. onuncu sorumuza geçelim. onuncu soru için şurayı kullandık. Şurayı tekrar sileyim ben. Evet, bunu niye silmiyor? Hı. Şimdi e, şöyle bir kuralımız vardı, hatırlayın. Ee, yani bunu ikizkenar üçgenden de yapabilirsiniz ama şeyden pardon. Şu tabanları aynı geliyor. Uzaklıktan da yapabilirsiniz ama ben size daha tatlı bir yol göstereyim. bir bölü iki yazıyorsunuz. Sıfırlı bir şey varsa onu en üstte yazmak işlem kolaylığı sağlar. Olmadığı için istediğim bir tanesini yazıyorum. Sonra diğer ikisini yazıyorum. Sonra diğer üçüncüsünü yazıyorum. Sonra en başa yazdığımı tekrar bir daha alta yazıyorum. Sonra bakın çapraz çarpıyorum. Şu ikisini çarparsam dört gelir. Şu ikisini çarparsam on beş gelir. Şu ikisini çarparsam eksi üç gelir. Sonra bunları çarpıyorum. Eksi beş bu tarafta çarpıyorum. Çarptım eksi üç, çarptım eksi on iki. Şunların toplamı eksi yirmi geldi. Buranın toplamı ise on dokuz, on dokuzdan üç çıktı on altı. Yapmam gereken şey şu. Şu bir bölü iki karışmasın orada. Tamam mı? Şu işlemler. bir bölü iki çarpı mutlak değer içinde bundan bunu çıkartıyorsunuz. Hangisi hangisinden çıkardığınızın bir önemi yok. Çünkü ne için alacaksınız? Mutlak değer için alacaksınız. Dolayısıyla bir bölü iki çarpı burası eksi otuz altı, mutlak değer dışına otuz altı diye çıktı. iki ile de sadeleştirdim. Cevabım ne oldu? on sekiz oldu. Bu üçgenin bulunması ile ilgili güzel bir yöntemdi. Tabi burada neyi bilmek gerekiyor ama köşe noktalarını kullanarak yapıyoruz.
Analitik düzlemde A'sı sıfıra altı. Tamam, hemen işaretledim burayı. B'si dörde dört. B'yi şu an işaretlemek çok akıllıca değil. Ama C'si ikiye sıfır. A O C B dörtgenin alanı. Heh, klasik sorulardan bir tanesi. Bakın bu dörtgeni parçalamanız lazım. Şuradan çekeyim. Sonra şuradan çekeyim ve üç tane bakın alan oluştu. A, B ve C. Benden nereye istiyor peki? Benden A artı B'yi istiyor. Soru bu. E, A'yı bulayım o zaman. Bulurum. Niye? Bakın A'nın tamamı altı. Şu B'nin koordinatları dörde dört ya. O zaman burası da dört. O zaman dikdörtgen oluştu. Burası da dört. Şuraya kaç kaldı? iki kaldı. Peki bu adamın apsisi dörttü. Burası, buraya da iki kaldı. Şurası dört birimse burası da dört birim. Peki şu dik üçgenin alanı ne oldu? dört çarpı iki bölü iki. Yani dört birim oldu. Peki. B'yi bulmaya çalışırsam B bir yamuk. Gelin B artı C'yi bulalım önce. Bakın B artı C'yi bulalım. B artı C dikdörtgen dört çarpı dörtten on altı. Ama bana ne lazım değil orada? Şu C lazım değil. C'yi bulayım o zaman. Onu da bulabiliyorum. Bakın dik üçgen. dört çarpı iki bölü iki. Bu da dört geldi. O zaman bu B ile C'nin toplamı on altı. C'si dört ise B'si ne olmak zorunda oldu? on iki olmak zorunda kaldı. Benden A artı B'yi istiyordu. A'nız dört, B'niz on iki. Alanlar toplamı ise on altı birim oldu. Yani cevabımız Bursa şıkkı. Gelelim son soruya. Analitik düzlemde A B C D ikizkenar yamuğunun ardışık olmayan iki köşesi. Şimdi şöyle üstte yapmaya çalışayım. Bunu biraz daha yukarı kaldıralım. Şöyle. Şimdi dediği şey şu. İkizkenar yamuk olacak. Peki tamam kardeş, ben de şöyle göstermeye çalışayım bu işlemi. Değil mi? Evet, kabul edelim ki ikizkenar yamuk. Şöyle işaretledim. Yani A'yı bir yere koyduğunuz zaman, A'yı bir yere koyduğunuz zaman diğeri bunun ardışında olmayacak. Yani burada da olamaz, burada da olamaz. E nerede olacak? Şurada olacak. bire dört. Ha, şimdi benden, şimdi A dedik, şu B, C dedik, şuna B diyelim. Şuna da D diyelim. Benden istediği şey ne? B D uzunluğu. İyi de ben B D uzunluğu nasıl bulacağım? B D uzunluğu aynı zamanda gençler neye eşittir? A C'ye eşittir. Niye? Çünkü ikizkenar yamuk. Unutmayacağınız bir şey. İkizkenar yamukta köşegen uzunlukları ne oluyordu? Şöyle, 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 şöyle. Yani birbirlerine eşit oluyor idi. A C'yi bulalım o zaman. İki nokta arasındaki uzaklık formülünü kullanacağım. Kökümü açtım. E, eksi dörtten biri çıkardım. Eksi beş. Sonra sekizden dördü çıkardım. dördün karesi. Bu da ne geliyor şuradan bir bakalım.
Yalnız çok alakasız geldi. Ha, şurayı bakın yanlış yazmışım. Ondan böyle alakasız geldi. Şurası eksi dört. sekizden eksi dört çıkardığım zaman ne olacak şurası? Şurayı tekrar yazayım. Şuraya yazarken yanlış yazmışım. Şurası eksi dörtmüş. sekizden eksi dördü çıkarırsam on ikinin karesi olur. beş, on iki, on üç üçgen özel üçgendir. A C on üç, A C on üç ise dolayısıyla B D de ne olmak zorunda? on üç olmak zorunda. Son sorumuzun cevabı da Denizli oldu.